Esenlikler değerli insanlar, sevgili gençler. Bir videoda daha birlikteyiz. Şimdi bu videomuzda önce bir konuk var. Onu dinleteceğim size arkadaşlar. İki dakika bunu bir dinleyin. Zaten iki dakikalık. Daha sonra ne demek istediğimizi anlatmaya çalışacağız. Şöyle bir dinleyelim.
İslamcılık diye uydurma bir masal var.
Bunu tanırsınız.
Masal hep uydurma da bu da uydurmanın şeddelisi. Nedir o? İslamcı. otuz kırk yıl önce bu alanda çok adam vardı. Yazdılar, çizdiler, iyi para kazandılar orada. E şimdi Allah'ın emirlerinin çiğnendiği masalarda bakıyorsun, onun bunun hanımıyla oturup konuşuyor, muhabbet yapıyorlar, yeni dünya kuruyorlar bu adamlar. Öyle yerlere geldi ki bu adamlar şimdi. Eski ideologlar. Hayatlarında haram yok, hayatlarında helal yok. Sadece konuşurlar, sadece konuşurlar. İslamiyet siyasal bir boyuttan ibaret değildir. İslamcılık demek, İslam üzerinde konuşmak ama yaşamamak demek. Konuşurlar ama yaşamak yok adamın hayatında. İslamcılık bu. İslam o değil. İslam siyasal bir anlayışa indirgenemez. İslam hem akidedir, hem dünyadır, hem devlettir, hem ahirettir kardeşlerim. Hem akidedir, hem şeriattır. Hayatınızın bütün yönlerine, bütün noktalarına İslam müdahildir. Batı'da religion
Evet, yeter arkadaşlar. Ee, ne dedi? İslamcılar türemişler. Sadece konuşuyorlar. İslam bu demek değildir. Sadece konuşmak değildir. İslam hayatınıza, her alanına, hayatınızın her alanına müdahale eder dedi. Doğru söylüyor. Gerçekten e, İslam hayatın her alanına, hanımınızla olan ilişkinize kadar müdahale eder. Böyle bir diktatör bir yapı. Gaddar, acımasız bir yapı yani. Bütün insanları tek hizaya getirmeye çalışır. Burada doğru söylüyor. Ama kendisine şunu soruyorum ben. Sen niye video çekiyorsun kardeşim? Hayatın her alanına müdahale ediyor. Üstelik bu bir de sünnetçidir yani. Ehli sünnetim der kendisine. Sen ehli sünnetsin, çıkıyorsun, televizyonlarda resim çektiriyorsun ya. Resim çektiriyorsun. Ne diyor bakın arkadaşlar, resim için. Buhari'den okuyacağım buradan. Buhari'den. Kıyamet gününde En şiddetli azaba maruz kalacak olanlar musevvirlerdir. Resim çektirenler, resim verenlerdir. Buhari Libas seksen dokuz. Devam ediyor. Bu suretleri yapanlara kıyamet gününde yarattıklarınıza can verin denilerek azap edilir. Yani bir resim çekildiğiniz zaman veya televizyonda bir resimdir, video çekmek de bir resimdir, resim çektirmektir. Hem de fazla fazla resim çektirmektir. Bu hem böyle bunlar işte birbirlerini suçlarken kendi yaptıklarına bakmazlar. Bizim bu Orta Doğu milletinde zaten var böyle ama İslamcılarda daha çok var. Neden yasaklamışlar arkadaşlar? İslam'da resim yasak. Yani canlının resmini yapmak yasak. Bir de gölgeli put resimleri yapmak, heykel yapmak yasak. Yasak yani. Peygamber yasaklamış. Buna ait ayetleri de söylerler bunlar. Derler ki bu konuda ayet de var. İşte Kur'an'da üç dört yerde geçer o suret meselesi. Ee, mesela El-Araf suresinin yedinci surenin on birinci ayeti ya da e, Mümin suresinin altmış dördüncü ayeti falan. Buralarda geçiyor zaten. Suret, tavsir demek, resim demek. Onu zaten biliyoruz. Yasak yani, günah. Peygamber bunu yasaklamış. Bakın hadisler var burada. Sizlere bildireyim arkadaşlar. Okuyayım. Ee, ondan sonra burada bir yargıya varalım. Ayşe, ya Resulullah, onu kah oturasın, kah yaslanasın diye senin için satın almıştım. Ayşe bir şey satın alır. Üzerinde resim var. Minder, döşek artık neyse. Üzerinde de bir resim var. Peygamber gelir onu görür, kaldırtmak ister. Ayşe de aynen böyle diyor. Bunun üzerine Hazreti Peygamber bu resimleri yapanlara kıyamet gününde azap edilir. Ve onlara hadi bakalım yaptığınız şu suretlere bir de can verin denilir. İçinde resimler bulunan eve melekler gelmez der arkadaşlar. Nerede diyor bunu? Yine Buhari Libas doksan beş. Buhari Kur'an'dan sonra en sağlam bunların yani. Deminki dinlettiğim adamların en sağlam kaynakları. Peki Buhari'de bunlar varken siz nasıl oluyor da hala video çekiyorsunuz? Evinizde televizyon var. Televizyonda film seyrediyorsunuz. Televizyonda haber izliyorsunuz. Televizyonda bilmem ne yapıyorsunuz. Cübbeli'ye sordular. Var ya şarlatan. Tam üçkağıtçı. Tam ahlaksızın teki yani.
Ona sordular. Televizyona bakmak günah mıdır? Efendim iyi programa bakarsan günah değildir. <laughs> Kötü programa bakarsan günahtır dedi. Ya televizyon resim. Evinde melekler girmez diyor. Hala diyor ki iyi programa bakarsan, yani işine geldiği gibi konuşuyor bunlar arkadaşlar. Hani dedi ya demin, diyor ki hayatın her alanına müdahale eder. İslam konuşmak değildir. Doğru. Senin hayatına niye müdahale etmedi bu? Bu hadis. Hı? Bu hadisler senin hayatına niye müdahale etmedi? Başka da var arkadaşlar. Yine aynen Buhari'den okuyorum. Bakın, melekler içerisinde suret bulunan eve girmezler. Kumaş üzerindeki desen ve nakış müstesna. Desen ve nakış. Resim olmayacak yani canlı. Horoz resmi, kuş resmi, insan resmi olmayacak. E, televizyonların içerisindekiler resim değil midir? Devam ediyoruz. Bir iki hadis daha arkadaşlar. Hazreti Ayşe kendi oturduğu evin sofasının üzerine timsaller bulunan bir perde çekmiş. Timsal yani o da resim anlamındadır. Hazreti Peygamber seferden döndüğünde bunu görünce kıyamet gününde en şiddetli azaba çarpılacak olanlar Allah'ın yaratmasına benzemeye çalışanlardır buyurdu. Ayşe sonra bu perdeden bir veya iki yastık yaptıklarını söylemişti. Yine Buhari Libas. Buhari'nin bu libas bölümünü açın arkadaşlar. Orada seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç. Bunlarla ilgili hadisleri görürsünüz. Ben bir tanesini daha okuyacağım şimdi burada. Belki internette de vardır bilmiyorum ama. Rivayet edildiğine göre İbn Abbas'tan bir tefsirci müracaat ederek ben şu öngördüğün tasvirleri yaparak, yani adam bir şey getiriyor, e, resimleri getiriyor, elindeki resimleri getiriyor peygambere, İbn Abbas'a soruyor pardon. İbn Abbas'a getiriyor. Diyor ki ben diyor şu gördüğün tasvirleri diyor yaparak, resim yaparak geçimimi sağlıyorum, para kazanıyorum diyor. Bu hususta bana fetva ver diye soruyor. Diyor ki İbn Abbas, adamın kendine iyice yaklaşmasını istedikten sonra elini adamın başının üzerine koyarak bak ben şimdi sana Resulullah'tan duyduğum bir hadise haber vereceğim. Hazreti Peygamber her resim yapan cehennemdedir. Ve Allah yaptığı resime ruh üfleyince kadar bu adama azap et, ruh üflemesi, ruh üflemesi de zaten mümkün değildir buyurdu diyor. Yani ebedi cehennemde diyor resmi yapan, resmi evinde bulunduran. Şimdi resim yapan derken televizyonun karşısına geçiyor bu adam, resim çektiriyor, resim yaptırıyor kendisine yani. Ekranda gördüğümüz şey bizim resmimizdir.
Sen bunu bunu açıklıyorsun. İslam sadece konuşmaktır, konuşmak değildir diyorsun. Doğrudur. Doğru söylüyorsun. Ama senin yaptığın nedir be? Senin yaptığın nedir peki? Neden internette video yayınlıyorsun? Neden resim çektiriyorsun? Resim yapıyorsun yani. Kendi kendine teknolojiyi kullanarak resim yapıyorsun. Bir Müslüman normalinde evinde televizyon bulunduramaz. Çünkü resim çıkar. Televizyona kendisi çıkamaz. Kendi resmini çektiremez. Eğer dediğin gibi her hayatın her alanına müdahale ediyorsa, ki ediyor İslam dini hayatın her alanına, doğumundan ölümüne kadar her alanına müdahale eder. Bu alana da müdahale ediyor. Heykel, resim ve benzeri şeyler yasaktır. Yapması da yasaktır. Evde bulundurulması da yasaktır. Ama bütün Müslümanların elinde evinde televizyon var. Bütün Müslümanların elinde evinde internet var. Video çektiriyor, program yapıyor, televizyona katılıyor. Kendisine Müslümanım diyor. Çarşaflı program yapıyor televizyonda. Ama buraya gelince o teknolojiyi kullanacağız falan. İşte bunlar iki yüzlü. Bunlar iki yüzlü sahtekar arkadaşlar. Bakın sizlere bu peygamber hadislerini önemseyen ilahiyatçılardan ve din adamlarından isimlerini vereceğim sadece. Başta Diyanet İşleri Başkanı olmak üzere. O dengesiz de öyle. Mehmet Okuyan, Nihat Hatipoğlu, Nurettin Yıldız, Cübbeli Ahmet Hoca, Bayraktar Bayraklı, Abdülaziz Bayındır, Alparslan Kuytul, Halis Aydemir ve yeni yeni çıktı bir şeyin bir yavrusu var, Hüseyin Çevik diye. Her gün video çekiyor. Ya resim çektiriyorsun. Arkasında da sünnetten bahsediyor. Peygamber niye yasaklamış peki? Benim kafamdaki şey nedir yani? Neden yasaklasın? Resim yapmak neden günah olsun? Sebep ne yani? Veya işte televizyona bakıyoruz, video çekiyoruz. İnsanlarla e, diyalog kuruyoruz. Teknoloji gelişmiş, kullanıyoruz. Peki resim, bu da bir resim. Neden yasaklamış peygamber? Nedir yani? Zararı nedir? Dine zararı nedir? İnsan resmi yapmanın, kuş resmi yapmanın, bir inek resmi çizmenin nedir yani? Dine mantı, akıl mantığı yürütelim şimdi. Arkadaşlar nedir biliyor musunuz bu? Araştırabilirsiniz. Muhammed zehirlenir biliyorsunuz. Bir Yahudi onu zehirler. Et verir, yer onu. Ve ağzında yüzünde e, bir şeyler çıkar. Dişlerini mi döker artık? Dudağını yarıya kadar mı indirir? Nasıl ederse acayip bir şekil alır peygamberin ağzı. Dolayısıyla da kendi resmini çektir, çektirmemek için veya çizdirmemek için böyle bir yasak koymuş. Ben öyle düşünüyorum. Yani niye kardeşim? Sebep ne ya? Bir resim çekmenin, fotoğraf çektirmenin, Heykel yapmanın. Adam ona tapınmak için heykel yapmıyor ki mesela. Bir heykel yapıyor. Anıt. Anmak için. İsmi üzerinde. Örneğin Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş. Değil mi? Mustafa Kemal Atatürk. Ama onun anıtını dikiyorlar. Veya bir edebiyatçı veya bir şair dünya çapında ün salmış Nazım Hikmet gibi ona bir anıt dikiliyor. Ne oluyor şimdi bu günah? Resim. Eğer günahsa sizin televizyonlarda ne işiniz var ya? Hı? Yasaklamanın mantığını araştırdığınız zaman başka bir şey çıkmıyor yani. O tarihe bakıyoruz, Yahudi bir tanesi, Yahudi bir kadın bunu zehirliyor. Ve acayip bir şekle bürünüyor. Peygamber ki kendi resminin bile çekilmesini istemiyor zaten. Yani resm, çizilmesini istemiyor. Dikkat edin, Ali'nin resmi çiziliyor. Ömer'in resmi çiziliyor. E, benzetiliyor o kendi o şeyine veya bir başkasının, sahabenin resmi çiziliyor ama Muhammed'inkini çizemiyorlar. Neden? Ağzı çarşamba çanağına dönmüş. Zehirli eti yiyince. Öyle, öyle düşünüyorum yani. Yoksa bunu yasaklamanın bir manası, anlamı, mantığı yok yani. Diyelim ki Allah'tan böyle bir yasak geliyorsa <laughs> Allah'ın buradaki meramı nedir yani? Sanatı engellemenin, resim veya televizyonu yasaklamanın veya video çekmek. Bu da bir resim çektirmektir. Bu da bir yasak. Şimdi bunların hepsi evine melek girmiyor bunların şimdi. Televizyon var evlerinde, program yapıyor, video çekiyorlar. Ve üstelik o resimlerine can ver diyecek Allah. Bunlara işkence edecek. Ne zaman? Ömür boyu. Onlar ona can verene kadar. Hadisi okuduk. Can da veremeyeceğine göre ebedi öyle işkence görecek cehennemde bu e, televizyona bakanlar, televizyona çıkanlar, video çekenler, resim çektirenler veya ne bileyim yani işte anıt yapanlar, yaptıranlar. Evet, bu da böyleydi arkadaşlar. <laughs> Esen kalın. Garip değil mi? Çok garip yani, bir mantığı yok. Resmi heykeli yasaklamanın mantığı nedir? Tıpkı domuz eti yasaktır denildiği gibi. Nedir bunun mantığı? Var mı bir mantığı yani? Yok. Dolayısıyla bunlar böyle. Ama sürekli kendileri sanki dört dörtlük İslam'ı yaşıyorlarmış gibi çıkıyorlar birbirlerine, bu şekilde sistemde bulunuyorlar. İşte dinlettiğim, videoda dinlettiğim arkadaş da ne yapıyor? Yaşamaktır. Hayata müdahale eder diyor. Doğru etmiş. Senin hayatının o kısmına da müdahale etmiş. Niye televizyona çıkıyorsun? Niye video çekiyorsun, resim çektiriyorsun? Esen kalın değerli insanlar. Başka hayatta, başka konuda, başka e, nasıl söyleyeyim, tımarhanelik bir olayda görüşmek üzere.